Herkese yeni videodan merhabalar. Yine ben ve yine berbat sesim. Yine paspal bir halde ve berbat bir sesle açıyorum size. Evet, e, bir önceki video ile bugün bu video arasında pek bir fark yok. Dün bitirdim o videoyu ama bugün video başlatmayı düşünmüyordum. Şu, şöyle bir şey oldu. Bugün e, biliyorsunuz benim e, dostum dediğim, kardeşim dediğim Güzin evlenme kararı aldı ve e, bugün de aileleri tanışıyor. E, Barış'ın ailesi Güzinlere gelecek. E, biz Barış'la tabii daha önceden tanıştık. Bunu sizle paylaşmadım ama bugün evdeyiz, cumartesi günü. Ben ev işlerini yapıyorum. Hatta şöyle çamaşırlarım vardı. Onları katlıyordum falan. Sonra aklıma bizim o günlerimiz geldi. Güzin e, bizim Onur'la bizim aile tanışmasına da gelmişti. Benim yanımdaydı sağ olsun, beni bırakmadı. Sonra ben o günü vlogladığım aklıma geldi. Evet, vlogladım ama ben o videoyu daha sonra paylaşmadım. Niye paylaşmadım bilmiyorum. Covid mi girdi araya, bir şey oldu, bir şeyler oldu. Gene böyle sosyal medyadan soğuduğum bir dönemdi. Ya da belki de işte yeni bir aile falan, beni tanımıyorlar, YouTube bilmiyorlar gibi gibi belki paylaşmak mı istemedim, onu da bilmiyorum. Ee, bir sebepten bu videoyu paylaşmadım. Sonra dedim ki bu videoyu bir açayım. Orada çünkü Güzin'le bir konuşmamız vardı ve ben o, o konuşmada demiştim. Bu videoyu seneler sonra olur da senin yine böyle bir anın olur. Bu videoyu sana izleteceğim demiştim. Sonra merak ettim. Dedim ki bir açayım şunu izleyeyim. Şu an televizyondan onu açtım, izliyorum. Hem bizim e, o heyecanımızı gördüm. Onur'un e, bizim benim ailemle ilk defa tanışması, babamla yani ilk defa tanışması değil de e, resmi diyeyim, yani kabullenişli artık e, ilk defa böyle bir ortama bizimle birlikte girdiği bir video. Babamın yine koro konseri vardı. Oraya gitmiştik. E, oradaki heyecanı falan çok komik. Aslında çok komik değil de yani çok güzel. Tekrar izleyince bir değişik oldum. Onur şimdi yok. Gelince ona da bunu izleteceğim. Sonra bu kesiti e, e, alacağım telefonuma. Güzine de izleteceğim. <laughs> Bugün böyle bir video olsun. Aslında Onur izlerken de size de belki bir parçasını buraya koyarım. Bize de anı kalmış olur. Yani YouTube'da yok ama buraya da eklemiş olurum. <laughs> Bir yandan telefonu boşaltayım dedim. Video çekmeye e, alanım olsun. Telefon dolmak üzere. Şunun yaptığına bakar mısınız iki dakikada? Bu da yeni. <laughs> Bıdık. Hızlıca bir duş aldım. Ee, şimdi saçlarımı tarayacağım. Sağlam kurutmam lazım. Kurutma makinesi kullanamıyorum maalesef. Çok özür dilerim. Çok özür dilerim tarak alacağım diye. Hızlıca duş aldım. Saat iki. Hazırlanayım hemen. Sonra görüşelim.
Yine bir videoda, bir videoda peşindesin.
<laughs> Evet, bahsetmiştim yani size.
<laughs>
Şimdi Onur'a izleteceğim.
Ne? <laughs> Ulan.
Bak.
Hazır mısın? Ya hadi içeri gireceğiz, insanlar bekliyor.
<laughs> Hayır, çok heyecanlıyım.
<laughs> Tamam mısın?
Hayır.
<laughs>
<laughs>
Tamam. Hadi gel.
Oğlum ne kadar kötü bir anımdı.
Ver bana ver.
Dur bırak çocuğumu.
Ver bana.
Ne oldu? Söyle, ne oldu? Ne oldu? Bir şey yok mu? İyi misin?
<laughs> Ay ulan var ya. Orada biraz açıldım ha. Al. Geliyorlar.
Beraber mi izletelim?
Evet, geliyorlar.
Çok şükür geldi.
<laughs> Çok şükür. Gelebildim yani. Hayatım boyunca bu kadar gerilmemiştim.
<laughs> Onur az daha kot pantolonuna gelecekti ve benim sinirlerimi tavana çıkardı.
<laughs>
Neymiş? Pantolonunu ütücüye bırakmış.
Ay,
Ondan sonra bir güzel ayakkabısını da sen orada unut.
adamın terzi başına gitti biliyor musun?
Sonra elektrikler kesiliyor. Terzinin de kepenk elektrikli ve açılmıyor.
Sonra elektrik gitti.
Bana diyor ki kot pantolonla gelsem olur mu?
Ulan neler neler ya. iki bin yirmi. on üç yıl geçmiş üstünden. Nasıl geçmiş ya Tuğçe?
Ya. E bak şimdi durduğumuz konu mu?
<laughs> Bir tane daha var bizden.
<laughs>
Pat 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 pat. Bunları hiç paylaşmadın değil mi?
Bunu bunu paylaşmadım. Şimdi buraya ekleyeceğim böyle parça parça.
Hmm.
Gel öpüşelim.
Gel. Gel.
Ya.
Hadi gel beni öp. Ben öpemiyorum.
Hadi sen öp, sen öp. Al bakalım.
Öyle böyle böyle böyle
Dodik dodik dodik.
böyle böyle böyle.
Babam böyle heyecanlıydı işte. İçeriye giremedi, böyle titredi bacakları.
Titrek. Durdum orada. Allah'ım muhabbet sohbeti iyi geçsin.
<laughs>
Kurban olayım. Bak.
Tanışmada değil mi? Bak oranın şeyi yok ama fotoğrafım vardı. Çekmiştim o günün fotoğrafı.
Hmm. Orada var ya şeyden indirdim. Hatim indirdim.
Evde mi? Gayet abimle falan sohbet ediyordum.
Evde tabii. Sonrasında sohbet ettim. Baktım yan taraf böyle sohbete daldılar. Allah'ım dedim ya Rabbim. Kurtardık da şey.
<laughs>
<laughs>
Çok gergin bir şey ama şimdi. İşte orada mesela aşırı o kadar gerginim ki bak hiçbir şey, evet hiçbir şey çekmemişim, nefes alamıyorum ya, şuraya oturuyor ya.
Her şeyi düşünüyorsun. Her şeyi düşünüyorsun.
Şimdi o yüzden Güzin'i biliyorum. Hani o bana destek verdi, ben de ona destek vermek istiyorum bugün. Daha sonra bu videoyu açacağım ona, o kısmı.
<laughs>
Diyeceğim ki bak üç sene önce senin dediğin şeye bak.
Hürrem. <laughs> Yavaş yavaş gidelim o zaman.
<laughs> Hadi gidelim. Güzin bizi bekler.
Sağ ol.
Gazamız mübarek olsun. <laughs> Arkada kantoşum. Kıyamam. Hadi görüşürüz, gidin.
Vay vay anneciğim. Kapat camı, rüzgar esmesin. Hadi bay bay. Allah'ım. İlkleri yaşıyoruz resmen. Kaan'la ayrı bir şey geçireceğim. Onur da öyle. İlk defa e, ayrı kalacağız. Tabii evlerimiz yakın, bir şey olursa ya da duramazsa hemen gelecek beni almaya beraber. Şimdi ben geçiyorum bakalım. Geldim. Ay. Bu ne güzellik kız. Maşallah.
Onur nerede?
Gönderdim çocukla. Nerede olacak?
Rahatsızlık olmasın. Gel, hoş geldin.
Hoş buldum. Merhaba.
Hoş geldin. Hani bebek?
Hoş buldum.
Ne yaptın bebeği?
Toslamadım. <laughs> Merhaba. Tuğçe ben.
Zeynep, ben de memnun oldum.
Kuzenim oldum.
Zeynep, arkadaşım, üniversiteden arkadaşım Tuğçe.
Tanıyorum fotoğraflardan.
Meşhur Tuğçe.
Aynen, meşhur, meşhur Tuğçe.
<laughs> Gel. Gel teyzeciğim. Gel, senin orada işin yok, gel. Aferin balıma, aferin kuşuma. Sen uslu bir köpüşsün sen. Sen uslu bir köpüşsün.
Ay bilmiyorum, heyecan. <laughs> Heyecan.
Unutturma, sana bir video izleteceğim, tamam mı?
Tamam.
<laughs>
Ne izleyeceksin? <laughs> Hangi video?
Görürsün. Şimdi spoiler vermeyeyim. <laughs> Aa, göster bakayım yüzünü, göster bakayım şöyle. O kadar zarif ki. Bayıldım. Bir de bu şu zarifliğe bakınız arkadaşlar. Hu hu. Tam yeni gelin. <laughs> Tabii ki bu anı ölümsüzleştirecektim. Müsaaden var mı kankişim?
Tabii ki. Var, var, var.
YouTube için. Teşekkür ederim.
Hı.
Seneler sonra. Kaç sene oldu kız?
Seneler sonra.
Bir on, iki bin on birden bu yana.
on bir, on bir mi? Evet.
Hadi olsun on ikide ya.
on iki, on iki.
Hadi de ya. on bir on iki sene.
<laughs>
Uf. Vay be.
Kardeşim benim, benim karşıyım.
Büyüye büyüye gidiyoruz.
<laughs>
<laughs> Aynen büyüye büyüye gidiyoruz. İki kişiydik.
Evet, çok heyecanlı.
Üç, üç kişi olduk. Sonra dört kişi olduk. Şimdi beş kişi.
Beş kişiyiz.
Kantoş'la birlikte. Ay. Vallahi nice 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 on bir, on iki, yirmi iki, otuz iki yıllara.
Bal yeğenim. kırk iki, elli iki.
Oho. Üç, beş, üç, beş, üç, beş.
<laughs>
Çok heyecanlıyım. Ben senden heyecanlıyım kız. İçeri kahve götürdüm. Sanki <laughs> beni istemeye tekrar gelmişler gibi. Kime neyi veriyordum falan böyle. Hoş geldin diyorlar.
Ee,
Aa, benmişim. Aslında çok sakin ortam.
Hepsi masaya gidecek.
Aynen.
Sattım. Al sen bunu izle. Aç.
Şimdi şey konuşalım. Güzin demin bir şey söyledi. Bunu kayda almak istiyorum. Söyler misin canım arkadaşım? Ben ileride bu videoyu açtığımda bunu sana izleteceğim. Sen
Sevdiğim insanın ailesiyle ailem tanışacağı zaman ben Hürrem'e bağlarım. Yani <laughs> net, yani çabuk toplanın, gidiyoruz. <laughs> Lafımı ikiletmeyin.
Tabii öyle oldu.
Yani gerçekten yani o tatlı heyecanı asla bir heyecan olarak yaşayamayacağım.
Dediğimin arkası öyleyim. Üç yıl geçmiş.
<laughs> Muhteşem sinirli, muhteşem gergin.
Yok, çok gergin değildim olay için de.
Öyle olacak yani.
Üç yıl geçmiş. Lafını tuttun mu? Durdur kankası.
Şey, acelecilik tamam. Hadi, hadi hemen yapılsın falan.
Hı.
Ama e, şey yok. Gerginlik, sinirlilik yok.
Gerginlik yok. Ama Hürrem misin?
Kesinlikle.
Kesinlikle Hürrem kanımızda vardı. Yay.
Kesinlikle.
<laughs> Çok mutlu olun kankası. Allah tamamını erdirsin.
Teşekkür ederim kankası.
Daha bunun nişanı düğünü var. Ben her evresinde burada olacağım.
Teşekkürler.
Yanında olacağım. Ben şimdi ayrılmak zorundayım. Gidiyorum.
Tamam.
Bir bebişim var, durmuyormuş.
Bay bay. Bal yeğenimi ye.
Kusura bakma, tamam mı?
Bu o ballı yanaklarını oraya mıncır.
Vallahi kusura bakma.
Hayır, bunun kusuru yok, hayır.
Ee, bir şey hani elimden geldiğince yapmaya çalıştım ama siz benden önce zaten her şeyi yapmışsınız.
Teşekkür ederim. Hmm.
Bebeğim. Şşt. Uykudan uyandın da sen bana küs müsün? <laughs>
Bıraktın gittin bizi.
Sen bana küs müsün? Anneciğim ya sen duramadın mı bir saatçik daha bensiz? Ortalığı karıştırmış bak bak. Yürümüş gelmişler beni almaya.
Hem de daha nereden? Bostan'dan.
<laughs> Bostanlı dediğin ne Allah aşkına?
Bostan. Gel.
<laughs>
Kaç kilometre?
Ben hamileliğimin son aylarında burada fink atıyordum. Hey hey hey.
Ee, sonra buradan aldık seni götürdük.
Ya evet. <laughs> Buradan doğuma gitmiş insanım ben, bu halimle yürümüş insanım. E, ne yaptınız?
Ya biraz da güzeldi. Hadi dedim dışarı çıkarayım.
Peki bana niye ki bu ağlıyor durmuyor, işte attım kendimi dışarı mavralar yapıyorsun peki?
Oğlum zaten sen gelesiye kadar gelmiş oluruz dedik. Geldik işte saat beş oldu.
<laughs> Ya çok mavracısın ha. Vallahi çok mavracısın.
<laughs> Burada yolda uyudu bak. Ne yaptı yani?
<laughs> Yani şurada iki saat bensiz duramadın. Pi.
Ah sana bundan aldım. Bu.
İşte Lupo benim aracım. Bunu bahsetmiştim ben.
bir dörtmüş kız bu.
Evet, çok tatlış bir araba. Tek kapı.